Arkadaşlar selamlar. Bugün Aydın Spin takımı olarak kamptayız. Şöyle kampımızı kurduk. Denizimizi de gösterelim. Didim Akbük'teyiz. Tam Migros'un karşısındayız. Öyle saklı bir mera değil. Arkadaşlar selamlar.
Merhabalar. Merhaba herkese.
Daha ekipten gelmeyenler var. Akşam toplanacağız. Bu gece buradayız. Değil mi? Çağdaş da geldi bugün. Tansu.
Efendim?
Seni takipçiler tanıyor artık.
Biliyorlar, biliyorlar biraz.
Videolardan. Tutacağız mı bugün balık?
İnşallah.
Söz veriyorum bak.
Söz yok.
<laughs> Söz ver, söz ver.
Balıkta söz olmaz. Nasip olur, nasip.
Çadırları kurduk. Her şeyimiz var. Akşam gitarımız var. Uğur burada.
Olmazsa olmazımız artık bizim.
Evet ya.
Işık düzenimizi de göster.
Vazgeçilmezimiz.
Yukarıda kuruldu.
Işıklar var. Bir de balık tuttuk mu tamamdır.
Evet, gayet güzel bir ortam var.
Bize rastgele. Çağdaş'la biraz olta atalım dedik değil mi Çağdaş? Bakayım sana. Tişörtün çok güzelmiş. S G takımlarım var. L R F. Yeni J M R B'im var. Birazdan birkaç atış yapacağız. Umarım güzel bir şeyler denk gelir. Bize rastgele. Arkadaşlar selamlar. Yeni J M R bin makinam. S G iki. iki yirmi bir dört yirmi kamışım. Ne atıyorum? Osaka V sekiz atıyorum. Ekip de burada. Arkadaşlar rastgele.
Teşekkürler.
Benim takım açılışı yaptı ya. <laughs> L R F takım. Lüfer mi bu?
Ne bu?
Levrek. Abi şuradan alalım mı?
Şöyle.
Direkt V sekize dönelim.
Beyler kim alacak bunu? Bu L R F çünkü.
Ben alayım mı? Dur. Tamam ben alayım. Kepçe var mı? Dur dur dur.
Yeni J M R bin S G iki.
Şeyden çekeyim ben. Getir.
Şuradan alsana.
Getir getir. Hop.
V sekiz ile ilk balık.
Hop tamam.
Çağdaş! Bak balık aldım.
Hop. Kaçırdık.
Gitsin gitsin zaten salacaktık ufak boy.
Yapacak bir şey yok.
Ağlıyor musun? Ağlama, hayırlar uğurlar. Gurbete giden döner mi dönmez mi belli değil, bilirim. Ah, ben bir kara aşk gölgesi buldum cebimde ümitleri. Gurbete giden döner mi dönmez mi bilirsin. Belli değil.
Arkadaşlar günaydın. Ee, akşam suyunda işte bir balık kaçırdık. Bunun dışında bir aksiyon olmadı. Sabah suyuna geldim şimdi saat e, altı civarları. Ee, ekipten ayrıldım. Çünkü benim oğlan var. Uzaklara gidemiyorum. Onlar biraz daha ileriye gittiler arabalarla. Ben şu anda yalnızım. Oğlan uyuyor. Haberi geldi. Çok güzel balık almış ekipler, ekiptekiler. E, baraküda çıkmış. E, levrek alınmış iki üç tane. Tabii kayıtlarını atamayacağım sizlere. Görüntülerini ama şey öğlen gösteririm ekip dönünce. Ben de buradan biraz levrek deneyeyim. Dün kaçırdığım yer. Buralardan biraz bir levrek deneyelim bakalım. Osaka V sekizle başlıyorum. Su üstü de atacağım. Jig de atacağım burada. Bu sefer kepçemi aldım yanıma.
Aa nasıl? Ha. E, balık geliyor şu an.
Açıyor Çağdaş. Çağdaş, Çağdaş balık.
Sabah. Ben balık alıyorum.
Balık tuttu. Vallahi Çağdaş tuttu gerçekten.
Bir tane balık tutmuştum ben.
Al kepçeyi al.
Kepçe nerede kepçe?
Tamam, kepçeyi ben tutayım.
Heh.
Çağdaş sen beni çek. Geç biraz geri çek. Geri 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 geri. Geri git biraz.
Vallahi balık geliyor şu an. Ben aldım baba şu an ama çok küçük bir balık. Levrek olabilir arkadaşlar.
Değil ya, ufak değil.
Çağdaş nereleri çekiyorsun? Heh. Bana da oturt. Nasıl?
Of bu ne?
Oo Çağdaş.
Bu ne?
Çok güzel. Çek çek.
Oha!
Çağdaş'ın levreği.
O benim tuttuğum balık levreye bak be. Gidiyor. Ha ne?
İp çok ince, sıfır nokta sıfır altı ip var. Tansu abisi şimdi kısmetse kepçeleyecek balığımızı.
Oo, hadi. Ay! Hadi. Yes be.
Hoppa! <laughs> Çağdaş'a verdim olta atsın diye. Çağdaş tebrik ederim. Oltaya basma babacığım.
Balık.
Bakalım balığına.
Üçüncü balığım bu benim.
Eğil bakalım yanında.
Bakın. Levrek.
Aferin sana. Bir kırk beş santim falan herhalde değil mi?
Hı hı.
Tansu abisi.
Ha bir de video çekmedik ama ben bir tane ne tutmuştum?
İşte kırk beşe yakın.
Hayır ben bir tane Thanos tuttum bir de ben.
Metremizi çıkaralım mı? Bir tane Hanos tut Çağdaş.
Bu üçüncü balığım.
Al yatır metreyi. Evet balığımız yaklaşık elli santime yakın, kırk sekiz elli santim. Çağdaş tebrik ederim. Aferin sana be. Osaka V sekizle yapıştırdın ya.
V sekiz öneriyorum.
<laughs> Helal olsun sana.
Öneriyorum gerçekten.
<laughs> Helal olsun sana.
Levrek tuttu.
Çağdaş. Hadi daha demin ne yaptıysan aynısını yapmanı istiyorum. <laughs> Tamam mı?
Belki orada levrek sürüsü vardı.
Yavaş çek. Yavaş çek.
Ben geçen levreği aldım da böyle çektim.
Tamam yeter. Sağ ol abi, teşekkür ederim. Lüfer bu.
Lüferi aldık arkadaşlar.
Yok lüfer değil. Levrek.
Kıyıdan levrek alıyoruz.
Oha kaç tane var?
Ya keşke bana verseydin.
Çağdaş gel. Çağdaş gel.
Oo, ya hayret bir şey.
Çekil önümden. Çekil önümden çekil.
Hayret bir şey, coştu balıklar.
Çağdaş getir, gripper'ı getir. Git kepçeyi getir.
Gripper, gripper.
Penseyi getir, penseyi. Hoppa. Bir tane daha geldi Osaka V sekizle. Balıklarımızı yüzdürüyoruz burada. Yeter bu kadar ya. Atmayalım şimdi, kahvaltı faslına geçelim yavaştan.
Çok iyi ya.
Vallahi Çağdaş'ın balık fena. Çağdaş'ın balık benim balıktan büyük.
Helal olsun. Helal olsun vallahi çocuğa. Daha benim böyle levreğim yok.
<laughs> İlk avında.
otuz yaşına geldim.
<laughs>
Çağdaş olmasa balık yemeyecek.
Yiyemeyeceğiz ha. Bugün karnımız doyurdu Çağdaş bizim, sağ olsun. A S T çalıştı ve yoruldu. Ekip burada. Mesut abi almışım balığı. Ben çekemedim seni. <laughs> Bir de kaçan baraküda varmış sanırım.
Sahteyle beraber gitti o.
Sahteyle mi gitti? Duo mu gitti? Tüh.
Maşallah dünya lütfen.
Olsun abi. Bir dahakine intikamı alırsın.
<laughs> Ne yapalım?
Bir de Hakkı almış. Hakkı balık aldın değil mi? Hani göster bakalım balığı bir.
Yok.
Ben de büyük bir balık aldım gördünüz.
Şey, dalarlı bu.
Gördük oğlum senin balığını. Hakkı abinin balığına bakalım.
Hakkı çok güzel balık. Tebrik ederim.
Eyvallah abi, teşekkürler.
Daim olsun. Neyle aldın Hakkı bunu?
Seabass. Kendo Seabass'la.
Kendo Seabass Minnow değil mi?
Aynen.
Şey mi? yüz yirmi beşlik değil mi?
yüz yirmi beşlik e, hangi renkti?
Ne renk? Mor kafa mı?
Mor kafa aynen. Mor kafayla aldım.
Mor kafa Seabass Minnow. Bu da Mesut abinin balık. Mesut abi de Duo Slim Flyer'la aldın değil mi abi bunu?
Evet.
Çok güzel balık.
Limon.
Limon. İyi ya, bugün dört levreğimiz var. Bir de kaçanlar var.
Bu da Taydemin limonlu.
Öyle mi?
Aynısının doğru.
Hmm. Şey floating olanla. Değil mi? Sinking değil. Abi tebrik ederim. Süper balık.
Bugün böyle olsun.